Hepinize merhaba arkadaşlar, Emir Özen kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en güzel kızlarından oluşan bir seçme listesi hazırladık ve bunların arasından en güzel kızı seçmeye çalışacağız. Yorumlarda benim dışımda seçtiğiniz bir güzellik varsa onu yorumlarda belirtin ki bakalım hangimizi daha güzel seçiyor. Şimdi bir numarayla başlıyoruz. Bir numara gerçekten esmer, duru bir güzelliği var. Yani simsiyah, tertemiz, muazzam ötesi bir kız. <laughs> Böyle bir şey yok. Bir numaraya puan verecek olursak 10 üzerinden <sighs> çok zor. 7 veriyorum. 10 üzerinden 7 veriyorum. 3 puanı nereden kıssın dersen yani 2 numarada haşinlik var. Gerçekten çok güzel ama bunun ses tonu biraz erkeksidir ya. Aman abi bırak abi. <laughs> Bunun ses tonu çok şeydir. Bu güzelliğin altında ses tonunun çok farklı olduğunu düşünüyorum.
Titretiriz anam.
Saçları çok güzel. Gözleri çok güzel. Kaşları da güzel. Her şeyi güzel. Evet, 3 numaraya geçiyoruz. 3 numara ananı avradını senin. 3 numara ölmüş. Miss World güzeli zaten yani çok duru bir güzelliği var ya. Yani <laughs> abi güzel ya. Ya adamlar seçmekte haklı. Gayet muazzam ve çok duru, çok güzel bir güzelliği var. Hindistan güzeli varmış gibi geliyor karşınıza ama öyle değil. Gözleri çok etkili. Hani bir yılan vardı. Gözleriyle böyle baktım erkeği taşı çeviriyor da aynı o, yemin ediyorum. Ama buna sadece gözlerinden yemin ediyorum net 5 puan aldı. 5 puan gözlerinden aldı. Bak bu mor elbise, küpe, güzel saç, duru bir güzelliği var. Ama yeter be çok sıkıldım sıfatı da var. O yüzden buna 10 üzerinden 3 veriyorum. Belki de benim şeyim diye bilmiyorum. Siyah güzel elbise, güzel gözler, güzel dudaklar, saçları iyi, kaşları iyi, bebeksi bir yüz. Puan veremedim buna. Buna yorumlarda siz puan verin. Ben çok kararsız kaldım. 3 versem olmaz, 7 versem olmaz. Ortası bir şey. Bu, bak bu dilim tutuldu. Kolundaki saat, parmağındaki yüzük. <laughs> <laughs> Çok güzel ya. Yani puanlamaya geçelim. Abi çok güzel ya. Ya böyle bir şey var mı Allah'ını seversen? Bak şimdi buna bir puanlayalım. <clears throat> Öncelikle şöyle bir şey söyleyeceğim. Kaşları ve göz uyumu muazzam. Muazzam. Dudakları şahane. Bakışı etkili. Bence birincimiz bu. 10 üzerinden 9 veriyorum. Bir puanı da ulan bu kız normal hayatta şeydir, sadakatsizdir falan. Herkes yani kimseye yüz vermiyordur gibi bir havası var. O yüzden aslında değil de yani çok kararsız kaldım. Ama 10 üzerinden 9'u net geçelim. Bu ablamız gözleri güzel. Kaşları güzel. Dudakları iyi. 10 üzerinden 6. Bak bu sarışın ablamız da güzel. Yani güzel bir enteresan bir havası var. Aurası var. Çok enteresan bir aurası var ama 10 üzerinden 6. Bu küçük kızımız Kadıköy'de abi 1 liram var mı Bomonti alacağım kafası var. <laughs> 1 liranız var mı Bomonti içeceğim.
Sonuçta.
Buradan modaya geçeceğim. 1 liranız var mı? Bomonti içeceğim.
Yo.
Yanlış.
10 üzerinden 6. Pardon, bakar mısınız? Hanımefendi. 1. Bu kızın gözleri nerede? Ama enteresan bir, yani duru bir güzellik var. Sadece gözleri yok. Gözlerden 5 puanı kıstım. Alt tarafa da 5 puan verdim. Aziz Allah şefaati ya Resulallah.